Evet.
Ne o elindekiler evladım? Kendine yeni oda mı yapıyorsun? Aa, bunlar ne?
Ya bunlar Öykü'nün hepsi. Ya Öykü'nün odası olacak anasım, benim değil. Öykü'nün burası, Öykü'nün.
Dur, benim kafam iyice karıştı şimdi.
Ya anacığım kafanın karışacağı bir şey yok. Yani burası hani bir günlük Öykü'nün eviydi ya. Burası da odası olacak işte.
İyi çocuğum da bütün bunlara ne gerek var ki?
Ya anacığım şimdi memurlar geldiğinde Öykü'nün odasını görmek isteseler ne göstereceğiz? Ya Öykü'nün odası yok diye kızı alırlarsa? Ha?
Alırlar mı dersin?
Ne demek alırlar mı dersin? Alırlar tabii. Niye almasınlar? Alırlar. Allah korusun yani bak alırlar. O demir de var ya evlat acısından asar kendini, ben sana diyeyim.
Ağzından yel alsın. Söyleme öyle kötü kötü şeyler ama. Tövbe tövbe. Nereden çıktı bu çocuk meselesi de bilmem ki.
Ya anacığım işte dünyanın bin bir türlü hali var. Ne yapacaksın?
Ah, bana bak. Eğer bir gün sen de böyle nikahsız çocuk falan yapmaya kalkışırsan kafanı kırarım ona göre bilmiş ol.
Ya yok anacığım ya ben bu yaşıma kadar yapmadım. Yapar mıyım sen? Senin he demediğin birinden ben çocuk yapar mıyım ya?
O kadar.
O kadar.
Önce ben göreceğim.
Aynen sen göreceksin. Allah'ın izniyle. Bırak şimdi bana. Bırak bana. Sen bırak, bırak. Bırak.
Hadi inşallah.
İnşallah anacığım göreceksin. Daha neler göreceğim dur.